İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yangınlarla mücadelesine yurttaşlar da gönüllü olarak destek veriyor. Yangına Dirençli Köyler projesi kapsamında yangına ilk müdahale için su tankeri kullanma eğitimi alan köy sakinleri İzmir İtfaiyesi gönüllüsü oluyor. Urla'nın Birgi Mahallesi'nde projeye destek veren gönüllüler yangınlara müdahale ederek büyük felaketleri önlüyor. Hayatı her alanda paylaşan Birgi Mahalle Muhtarı Sevil Duman'la eşi Kemal Duman, mahalle sakini Savaş Berk ve eşi Gülüm Berk o isimlerden bazıları. Senaryoya göre Sevil Duman, yangın ihbarını alan ilk isim. İhbarı aldıktan sonra eşi Kemal Duman'a ve İzmir İtfaiyesi'ne haber veren Sevil Duman, hemen ardından motosikletine atlayıp olay yerine gidiyor. Eşi Kemal Duman da yangına hızlı müdahale için traktöre takılı hazır olarak beklettiği su tankeriyle ona eşlik ediyor. Sevil Duman, yangın ihbarı aldığımız zaman hemen ilk müdahaleyi yapıyoruz dedi.
Bir isimsiz telefon geldiği zaman, Ulaştıran Kulesi'nden herhangi bir ihbar geldiği zaman inanın içimde böyle ilk yangın içimde başlıyor benim. Yani en kısa zamanda nasıl müdahale edilebilir? Nasıl yani bir yeşili, bir ağacı nasıl koruyabiliriz? Şevkinden, o anki duyguyla olay yerine en kısa zamanda varmaya çalışıyoruz. Yani çok üzücü bir şey. İnşallah yangınsız günler bizim olur.
Kemal Duman da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve ekibine teşekkür ederek "Doğa bizim, burada hayvanlar, böcekler var, hiçbiri yanmasın" mesajı verdi.
Öncelikle Büyükşehir Belediyesi'ne, başkanımıza, daire başkanlarımıza hepsine teşekkürlerimi sunarım. Hayvanlar, böcekler, her şey var burada. Yanmasın hiçbiri. Yani biz elimizden geleni yapmaya mücadelesini veriyoruz. Yangın çok kötü bir şey. Bir dakika içerisinde koskoca ormana varıp gidiyor. Yaz aylarında lütfen anız, çöp yakmayalım. Sigara izmariti atmayalım.